Bildir kalan gece geçtim, suyundan içtim. Badem gözlü bir yar sevdim, kendimden geçtim.
Çok kıymetli belediye başkanımız, siyasi partilerimizin, sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli temsilcileri, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Bu güzel restoranın açılışına hepiniz hoş geldiniz. Artık büyüyen, gelişen ilçemizde misafirlerimizi götüreceğimiz yerlerin sayısının hızla artmasını temenni ediyoruz. Onun için ilçemizde taş üstüne taş koyan, çivi çakan herkese minnettarız. Artık Dalaman'daki misafirlerimizi komşu ilçelere götürmek istemiyoruz. Yani bu tür güzel işletmelerin, lüks işletmelerin, yüz ağartıcı işletmelerin sayısının artmasını temenni ediyorum. Onun için bu işletmeyi ilçemize kazandıran Kadir kardeşimize çok teşekkürler. İnşallah dediğim gibi örnek olur. Sayıları hızla artar ilçemizde. Kendisine teşekkür ediyorum. Hayırlı ve bol kazançlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hadi. Bol kazançlar, hayırlı uğurlu olsun.
Şöyle buyurun.
Et de var. Mezeler var.
Şefimi çağırır mısın? Meze çeşitlerimiz var efendim. Deniz mahsullerinden meze çeşitlerimiz var. Tabii et gruplarımız da var. Bizim menümüzde özel ürünlerimiz var. Mesela fasulye sarma somon. Bunun dışında işte ireken soslu burgerimiz var. Yani hem burger hem et hem balık, her çeşitten ürünümüz olacak.
Güzel.
Özel bir menü olsun istedik. Dalaman halkı için farklı bir lezzetler sunmak istedik. Umarım bunu başaracağız ve iddialıyız.
Bunlar çok örneği yok bildiğim kadarıyla.
Evet, iddialıyız.
Yani çok fazla örnekler yok.
Şefimiz çok özel bir şef.
Elinize sağlık şef.
Yani yüksek et grubu, dry sos et grubu tabii ki.
Onlar da var ya.
Yani özel spesiyel ürünlerimiz var. Hani bu bölgede olmayan ürünlerimiz var.
Evet. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. İnşallah işi çok güzel görünüyor. Burası.
Akardım akardım damarlarımdan, değer mi hiç, değer mi hiç, değer mi, değer mi, değer mi söyle. Bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi söyle. Değer mi hiç, değer mi hiç, değer mi, değer mi, değer mi söyle. Bir rüya ömür boyu sürer mi, sürer mi, sürer mi söyle. Ada sahillerinde bekliyorum seni, her an yanımda istiyorum. Her zamanki yerimde bekliyorum. Beni şad et şadiye başın için.
قدك المياس يا أمري يا حسيني من كان يسري فأنت أحلى الناس في نظري جل من سواك يا عمري. Nerede o mis gibi leylaklar, sararıp solmak üzere yapraklar, bana mesken oldu bu topraklar, beni şad et şadiye başın için.